NTV Spor YouTube kanalında Sor Bana'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümle karşınızdayız. Kata branşında olimpiyatlara katılan ilk Türk kadın sporcu Dilara Bozan bizimle olacak. Sayısız madalyası var. Onunla başarılarını konuşacağız ama aynı zamanda onu çok da şaşırtacağız.
Yarının Dünyası PARİBU sunar.
Dilara hoş geldin. Çok mutluyum seni ağırladığım için.
Hoş bulduk. Ben de burada olduğum için çok mutluyum. <laughs>
Bu arada seni çok şaşırtacağız dedim açılışta. Bu doğru. Çok güzel sürprizler hazırladım. Ama öncelikle senin için sürpriz olmayan bir bölümle başlıyoruz. Stalk bölümümüzle. Senin Instagram'ına giriyoruz. İlk gönderinden bu yana neler paylaşmışsın spor hayatınla ilgili. Oradan seni izleyicilerimize daha güzel tanıtmayı amaçlıyoruz. İlk paylaşımı gelsin. Instagram hesabında 2015 yılında aldığı bir bronz madalyayı paylaşıyor. Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa oyunlarında 3. olmuş. Henüz 18 yaşında ama bu onun ilk madalyası değil büyüklerde, değil mi?
Evet, bu benim büyüklerde kazandığım 3. madalyam aslında. İlki 2014'te Finlandiya'da Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda 3. olmuştum. Şöyle düşünün, yani hiç milli takıma girmişliğim yok. Hayatımda hiç Ümit Gençler'de derece yapmışlığım yok. 17 yaşındayım ve benden önceki derece 6 yıl önce gelmiş. Gidiyorum ve derece alıyorum. Bu benim için şey gibiydi, altın gibiydi yani o üçüncülük altındı.
Muhteşem.
Sonra da Avrupa oyunlarına gittik bir sene sonra. Orada da 3. oldum. İlk Avrupa oyunlarıydı karatenin katıldığı. İlk madalya alan kata sporcusu da ben olmuştum. Çok güzeldi. Çok küçüğüm orada. <laughs>
Evet, orada çok küçük ama aslında çok daha minik olduğu bir görsel var elimizde. Çocukluk yıllarından karateye ilk başladığı zamanlardan bir fotoğrafını kendi paylaşıyor. Kaç yaşındasın burada Dilara?
7 yaşındayım.
Henüz yeni mi başlamışsın peki?
<laughs> Evet, yani bir yıllık sporcuyum orada. Ben kendimi işte savunabileyim. Bir yıl erken okula yazıldım. İşte arkadaşlarımdan da birazcık böyle zorbalık görüyorum gerçekten.
Zor. Oo.
O niyetle başladım zaten. Savunmayı öğrendim mi? Öğrendim ama içine girince böyle şey, farklı bir dünyaya açılan bir kapı gibiydi benim için. Önce gidiyorsun, yeniliyorsun, yeniliyorsun, yeniliyorsun. Üst üste çok kez yenildim. 2 kişilik turnuvada ikinci oluyordum düşünün. <laughs> Yani ama sonra baktım olabiliyor, şampiyon da olabiliyorum. Dedim ki devam etmek lazım, yani bunu yapmak istiyorum.
Ve 7 yaşında bunu söylüyorsun.
Evet.
Çok çok küçük gerçekten. Bir fotoğraf daha gelsin küçüklük yıllarından. Burada da yine soru cevap bölümünde ona gelen soru şu şekilde. Neden kata? Aslında güzel bir soru bu. Biraz katayı da anlatman için bu görseli seçtik. Bir de madalya takıyorlar boynuna. Yani o yıllardan alışmışsın madalyaları boynuna takmaya.
Neden kata? Aslında kata, karate ikiye ayrılıyor. Kata, kumite. Kumite dövüş yapılan, işte karşılıklı birbirleriyle sporcuların dövüştükleri bir yer. Ben çok kendimi orada bulamadım ve kendimi ifade edemediğimi düşünüyorum. Yani aslında küçük yaşta orada da başarılıydım ama kata daha sanatsal geliyor bana. Daha böyle içinde ruhumu yansıtabildiğim bir yer benim kata. Hayatımda da öyle zaten. Hani katanın benim için önemi buradan geliyor. Kendimi o tatamide en iyi yansıtabildiğim yer olarak görüyorum ben orayı. O yüzden katayı tercih ettim. Çok küçük yaşımda yaptım bu tercihi. Daha başarılı olmamın sebebi de bence bu. Küçük yaşta tercih yapmam.
Bize birazcık katayı anlatır mısın? Seninle yayından önce de konuştuk. Aslında çok bilinmeyen bir branş.
Belki burada bir fırsatımız olur ve biraz açıklamış oluruz.
Evet, öncelikle aileler mesela çok ya karate mi işte kız çocuklarını çok yönlendirmek istemiyorlar falan. Ya ben 5,5 yaşında karateye başlayan bir kız çocuğu olarak kata tamamen kendini savunma amaçlı karatedeki temel tekniklerin bütününü bir jimnastik serisi gibi aslında sunumu anlamına geliyor. İşte katanın içerisinde atak yapıyorsun, blok yapıyorsun. Bunları böyle şairane bir sunum gibi sunuyorsun ve ona göre de puan alıyorsun. Kata bundan ibaret.
Çok güzel. Bir de altın madalya görseli gelsin. Dilara Bozan'ın bu altın madalya 2017 İslam Oyunları'ndan. 2017 İslam Oyunları'nda boynuna taktığı madalyanın haricinde tabii sayısız madalyası var ama biz sembolik olarak bir altınını kullanalım dedik. Senin için önemi nedir 2017 İslam Oyunları'nın?
Ya şöyle, benim Ferdi'de hiç şampiyonluğum yoktu 2017'deki İslam oyunlarına kadar. Takım Avrupa şampiyonluğumuz vardı 2015'te. Ferdi olarak ben ikinci olmuştum, şampiyon olamamıştım. Bir daha da hiç olamadım. Ama 2017 benim için milat, İstiklal Marşı'nı ikinci kez okutmuştum ve yani mükemmel bir his. Gerçekten onun için zaten şu anda bile sırf o hedefim olduğu için karateye daha çok böyle devam etmek istiyorum, başarmak istiyorum. Mükemmeldi. Bir de İslam oyunlarına hiç katılmamıştım daha önce. İlk defa katılmıştım. Şampiyon oldum. Ekstra bir motivasyon kaynağı oldu benim için.
Ya çok fazla ilk var senin hayatında. Yine 2017'de bir ilk daha var.
<laughs>
O da Dünya Şampiyonası'nda final görmesi. Oradan da bir görsel gelsin. Gümüş madalyası var. Gözyaşları içinde Dilara burada. Kaydırmalı bir görsel. Bu üç fotoğrafı da paylaşacağız izleyicilerimizle aynı görselde. Senin onlarla paylaştığın. Çok duygusalsın burada ama aynı zamanda çok da büyük bir başarı yani.
Ya kürsünün aslında her yeri güzel ama ben o maça giderken kesinlikle kafamda şey vardı, yani derece yapayım yeterli falan değil. Ben şampiyon olmak istiyorum ve gerçekten hem büyükler hem Ümit Gençler'de yarışıyorum. O fotoğraf 21 yaş altından. Aynı zamanda büyüklerde yarıştığım için şey hissediyorum ya, buranın en iyisi ben olabilirim ve bunu göstermem gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten finale kadar çektiğim kura o kadar zordu ki çok zor bir gruptan çıktım. Dedim ki bu yıl şampiyon olacağım. Finalde ev sahibi rakibime yenildim ve bir daha da ona hiç yenilmedim bu arada. Orada yenildikten sonra dünya ikincisi oldum. Bu da bir ilkti. O zaman başkanımız şey demişti ya, üzülüyorsun ama bu Türkiye'de bir ilk. Sen ilk defa finale kalan sporcumuz oldu bizim kadınlarda. Ama işte şampiyonluk içimde bir ukdedir, hala öyle. <laughs>
Bu arada olimpiyatlara da giden kata branşında ilk Türk kadın sporcu. O olimpiyat vizesini, o olimpiyat biletini elinde tuttuğu fotoğrafı da sizinle paylaşalım. Size diyorum ya çok fazla ilk var hayatında diye. Bu da onun için çok özel anlardan biri.
Çok uzun yıllar olimpiyatlar için savaş veriyorsun ve kalifikasyon şey gibi böyle, ya birinci oldun, oldun olamadın gidemiyorsun. İşte ilk üç gidiyor ama senin orada birinci olarak gitmen gerekiyor. Çünkü yarışı nerede tamamladın olimpiyatlar için de çok önemli. Aşırı stresliydi ve o bileti alınca dedim ki oldu, tamam artık <laughs> gidiyorum ve orada inşallah gerekeni yapacağım. Harika bir atmosferdi ya. İyi ki kalifikasyona kalmışım diyorum bazen <laughs> gerçekten.
Şimdi stok bölümünü kapatmadan bir de Dilara Bozan'ın annesiyle bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu da bu bölümdeki son görselimiz olsun.
Kalp işareti yapıyor şu anda.
Canım annem. <laughs> Benim annemin ilk Kung Fu'ya gittiği salonda karateye başladım ben. Annem de gençken Kung Fu'ya gitmiş ve o salonda karateye başladım. Annem çok güzel destek oldu bana. Yani gerçekten ailem olmasaydı, annem babam olmasaydı çok çok uzun süre önce zaten karateyi bırakmış olurdum. Onların sayesinde hatta bir ara bırakıp tekrar onların sayesinde döndüm. Yani haklarını ödeyemem. İyi ki varlar. Çok teşekkür ediyorum onlara.
<laughs> Karate ile ilgili en çok sevdiğin şey ne?
Kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum orada. O yüzden karateyi daha çok seviyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Bu arada hızlı ve seride ikinci soruma geçmeden önce bir parantez açıp bir bilgi vermek istiyorum. Dilara aynı zamanda bir öğretmen, beden eğitimi öğretmenliği de yapıyor. Dönüyorum ikinci sorumla öğretmenlikle ilgili en çok sevdiğin şey ne?
Çocuklara dokunabildiğimi hissediyorum manevi olarak ve bu beni çok fazla mutlu ediyor gerçekten.
Peki bu cevabı aldıktan sonra öğretmenliğe karar verişin nasıl oldu onu da sormak isterim. Burada bir de o bilgiyi alalım.
Çok felsefik değil aslında. <laughs> Milli takımda olduğum için beden eğitimi öğretmenliğini tercih ettim. Aslında lisede hemşirelik okudum ben. Bu alanda devam edecektim ama sportif kariyerim çok ağır devam ediyordu. Yoğun devam ediyordu. O yüzden beden eğitimi öğretmenliği atama hakkım da varken değerlendirmek istediğim bir şey ama iyi ki tercih etmişim. Çok memnunum yani öğretmen olduğum için.
Hızlı ve serinin üçüncü sorusuyla devam ediyorum. Fobin var mı?
Hamam böceği. Aşırı aşırı kötüyüm yani.
Onların bir de uçanları var.
Ya gerçekten bunu kimse inanmıyor. Ben söylüyorum, İzmir'de yaşayan biri olarak, İzmirliler bilir.
Var.
Uçuyorlar ya. 5.
Adana'da da var o uçan.
katta uçuyorlar ve nefret ediyorum.
Uçar.
Yani babamı aşağı indirip beni kapının önünden kucağıyla geçirmişliği var. O kadar nefret ediyorum.
Adana'da benim anneannemin evinde bahçeli bir evde. Orada uçan hamam böceklerini ben de gördüm. Ama yani hakikaten Ankara'da ve İstanbul'da buna inananı ben de görmedim. Ben de sana çok teşekkür ediyorum.
Ben de evet. <laughs> Harika, çok mutluyum şu an.
Bu büyük bir mağduriyettir. Elimde olsa değiştiririm dediğin bir özelliğin var mı?
Çok inatçıyım. Kesinlikle bu kadar inatçı olmaya bence gerek yok ya. Yani değiştirirdim bunu.
Seni çok iyi anlıyorum.
<laughs>
Tatamiye çıkma öncesi bir ritüelin var mı antrenmanda ya da müsabakada?
Müsabakada çok net, işte arkamda oturan antrenöre sürekli dönüp beni okuyun, beni okuyun derim. Kendim de okurum. Bir de şöyle saçımı şöyle iki tane sıkıp şöyle bir nefes alıp girmem gerekiyor. Onun dışında çok aman aman ritüelim yok. Tabii ısınma, işte ne bileyim salona giriş, makyaj, işte ne bileyim saçımı falan yaparım, böyle güzelce motive ederim kendimi. Makyajım güzel olduğu zaman günümün de daha <laughs> güzel geçeceğine inanırım falan. Bu tarz şeylerim var ama net tatamiye girerken saçımı böyle bir sıkarım. Elbiselerimi falan bir düzeltirim. Hiç duramam yerimde zaten.
Yalnız çok ilginç, şu anda bir kata sporcusuyla bir spikerin ortak bir noktasını buldum. O da makyajı güzel olunca gününün güzel geçtiğini düşünmesi. <laughs>
Harika, hepimiz kadınız çünkü.
Aynen öyle. Kendinle en çok gurur duyduğun an neydi?
Şöyle söyleyeyim, çok küçük yaşta güzel şeyler yaptım ve şu an bunu fark ediyorum aslında. Büyüdükçe biraz daha fark ediyorum. Şu an yaptığım dereceler, evet yapmam gereken dereceler. Ama ben çok küçükken Öyle güzel şeyler yapmışım ki dönüp arkaya baktığımda helal olsun bu kıza diyorum gerçekten. Yani kendini beğenmişlik olarak algılamayın. Ama 17 yaşında büyükler arenasına çıkmış ve hiç derecesi olmayan bir sporcunun orada madalyaya uzanabilmesi bence çok değerli. En çok gurur duyduğum şey aldığım ilk madalya büyüklerde.
Nazara inanır mısın?
Aşırı inanırım. Çok inanıyorum ve zaten bence nazarı da çeken biriyim.
Ben de.
Belki inandığım için çekiyorum bilmiyorum ama kesinlikle inanırım. Zaten ritüellerimden biri de arkamdaki antrenöre sürekli okuyun demem. Oradan kaynaklanıyor galiba.
Kendini benzettiğin bir film ya da dizi karakteri var mıdır?
Gilmore Girls'teki Lorelai'ya çok benzetiyorum kendimi. İnanılmaz benziyoruz. Zaten şeyde de Koç burcu karakteriymiş kendisi. Onu da internette araştırdım. Ya kadın tam ben. Yani inanılmaz özgüvenli ama işte bir o kadar böyle kırılgan, hayvanları seviyor ama hayvan bakmayı beceremiyor <laughs> falan. Tam, tam ben yani.
Dram. Son sorum, biyografin yazılsa başlığı ne olurdu?
Mücadele. Net.
Ya bana bunu sorsanız herhalde bir şansın falan mı derim <laughs> diye düşünüyorum bazen. Acımasızca bütün konuklarıma bunu soruyorum. Çok zor aslında. Hızlı ve seriyi bitirdiğimize göre sıradaki sorum şudur. Mentorum var mı?
Hayır yok.
Tamam, güzel. Mentorum kendim diyor. Demedi öyle bir şey.
Yok. Hayır öyle bir şey.
<laughs>
Henüz o kadar profesyonelleşemedik galiba. Çünkü aslında çok gerekli olduğunun farkındayım. Ama uzun süre işte kamp dönemlerindeyken birlikte çalıştığımız mentorlarımız vardı zaten. Ama şu anda biraz daha kulüplerimizde antrenman yaptığımız dönemdeyiz. O yüzden birebir çalıştığım şu an hiç kimse yok.
Ama sen bir mentorsun. Team Paribu olarak siz hepiniz sporcuları Team Paribu'nun birer mentorsunuz.
Evet. Bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum bu arada. Gerçekten yani mentilerime yardımcı olabildiğimi hissetmek, işte onlarla bir şeyler paylaşabilmek. Sonuç itibariyle hiçbirimiz buraya işte tecrübesiz gelmiyoruz. İşte yıllarca biriken bir şeyler var ve bunları insanlara aktarabilmek zaten öğretmenliği de sevmemin sebebi bu benim. Yani bir yatırım var sana federasyon tarafından, ülken tarafından kendine yaptığın bir yatırım var ve bence bunların paylaşılması gerekiyor. Mentor programı o yüzden bence çok yerinde bir karar oldu ve ben içinde olduğum için çok mutluyum gerçekten.
Elimde gördüğünüz kutuda 8 adet isim var. Bu isimler hepsi Dilara'nın çok sevdiği isimler arasında sporcular var, sanatçılar var. Onlardan kendi şampiyonunu belirlemesini rica edeceğiz. Onların arasından kendi şampiyonunu belirleyecek Dilara. Peki bana yayından önce dedi ki ya siz dedi bu isimleri nereden buldunuz? Ben o kadar bir şey paylaşmıyorum hani Instagram'da, Twitter'da. Farkındayım paylaşmadığının. Biz de çok zorlandık. Ve ne yaptık? Deniz Bozan'la konuştuk. Kardeşiyle bir takım olduk. Deniz de dedi ki ben ablamın arkadaşlarıyla buna karar vereyim. O da Damla ve Damla Su'yla konuştu. 4 kişilik bir ekip gördüğünüz şu kutuyu hazırladı ve başlıyorum içinden isimleri çıkarmaya. Hiç çaktırmamış.
Şoktayım şu anda.
Deniz teşekkürler bu arada.
Aa, asla çaktırmaz.
Çaktırmadı değil mi?
Harikadır.
Sertab Erener.
Vay canına. Acaba kimden çıktı bu fikir? Çok severim, evet.
Sertab Erener'in karşısına gelen rakibine bakıyoruz.
Remen'den ya da Pelit'ten çıktığı belli Sertab Erener'in.
Tarkan.
Aa.
Sertab Erener ve Tarkan arasında bir seçim rica ediyoruz.
Yani buna ben eğer Sertab dersem annem beni gerçekten reddeder. Tarkan. <laughs> Çocukluğumuz öyle geçti.
Peki. Peki, Tarkan'ı çıkardık ilk eşleşmeden. Diğer eşleşmemiz, yine iki tane isim çıkaracağım. Onların bir tanesi Tarkan'a rakip olacak. Demet Evgar.
Aa. En sevdiğim oyunculardan biridir gerçek.
Evet, amacımız da buydu zaten.
Öyleymiş. Beni benden daha iyi tanımaları çok ilginç.
Bana dedi ki programdan önce, yani benim bile böyle en sevdiğim oyuncu, en sevdiğim şarkıcı, işte en sevdiğim sporcu gibi söyleyebileceğim isimler yok. Bunları nereden bulmuş olabilirsiniz ki dedi. Bu bir takım oyunu, bu bir takım işi diyorum ve <laughs> karşısına kimi getiriyorum Demet Evgar'ın? Chris Hemsworth. Ya işte böyle olur.
Demet. Demet.
Tamam, Demet. Chris Hemsworth'u eledik. Demet Evgar Tarkan'la eşleşiyor.
O da çok kötü bir eşleşme olmadı mı?
Evet. Penn Badgley.
Yani aslına bakarsanız Gençlik dizisini çok izleyerek Dedikoducu Kızı gayet severek izlemiştim ve orada hayran kalmıştım ama son dizisinden sonra beni gerçekten çok yıktı.
Hı hı.
<laughs> Yani biraz soğumak durumunda kalmadım diyemem.
Penn elenecek gibi görünüyor. Bakalım karşısına kim gelecek?
<laughs>
Kesin elenecek ya.
Ya.
Nida Elis.
Ya. Bu arada bugün doğum günü.
<laughs>
Doğum günü kutlu olsun. Çok seviyorum seni. Nida tabii ki Nida. <laughs>
Nida Eliz'in bugün bizim programı çektiğimiz gün doğum günü, yayınladığımız gün doğum gününden artık geçmiş olacak ama yine de ona öpücüklerimizi göndermiş olalım.
Evet.
Birce Akalay.
Güzel.
Ya Eda. <laughs> Eda Erdem. Birce gidici gibi görünüyor bana.
Şöyle, benim çok böyle sporcu olarak ay ya hayranım. Ben çok o karakterde bir değilim ama Eda abla gerçekten, bunu da çok konuşmuştuk kendi aramızda. Hatta bizim de kendi aramızda işte Paribu'da bir çekim olacaktı. Ben de Eda abla ile eşleşmiştim. Ayhan abiye şey diyorum, hani tek elim abi bir an önce, çok da seviyorum kendisini. Çok da hayranım Eda abla yani.
Tamam. Birce Akalay'ı eledik. Şimdi elimizde iki tane eşleşme var. Bu eşleşmelerden bir final çıkaracağız. Demet Evgar ve Tarkan arasından kimi eletiyorsun bana?
Şimdi çocukluğum Tarkan'la geçti. Demet Evgar'ın da oyunculuğuna ve karakterine falan gerçekten hayranım. Ama çok zor oldu bu.
Evet, zor.
Tarkan demek istiyorum.
Tamam. Demet Evgar'ı burada eledim. Tarkan'ın karşısına final eşleşmesi olarak çok zor bir eşleşme.
Olacak. Buradan kimi çıkaracağım? Nida Eliz Üstündağ mı, Eda Erdem mi? Özür dileyerek <laughs> kimi uğurlayacağız buradan?
Çok özür dilerim. Kendisine saygım sonsuz. Ama Nida demek istiyorum.
Hem bir de bugün doğum günü.
Evet.
Ve Nida Eliz ve Tarkan arasında. Nida görüyor musun? Tarkan'la eşleşti <laughs> finalde. Senin şampiyonun kim?
Canım Nida.
Aa!
Hayır.
Ha, Nida gitti.
<laughs> Virgül.
<laughs>
<laughs> Gerçekten Tarkan demek durumundayım. Ama seninle de çıkışta bir kahve içelim. Doğum gününü kutlayalım. Seni de çok seviyorum biliyorsun. <laughs> Gönlünü de almak istiyorum.
Kırılmaz ya artık.
<laughs> Aynen Tarkan yani.
Tarkan'a elendi kız yani. <laughs> Evet. Dilara Bozan'ın şampiyonu Tarkan oldu.
Kuzu kuzu. <laughs>
<laughs> Mesela istediğin kadar açıklayabilirsin. Sana şu soruyu soruyorum. Mesela oyuncu olsaydın hangi filmde oynamak isterdin ya da dizide?
Endgame tabii ki.
Aa, çok kısa, <laughs> çok net söyledin.
Yani tabii ki. <laughs> Yenilmezler. Dizi olsa da Game of Thrones demezdim. İzlemesi keyifli, oynamasının <laughs> çok öyle olduğunu düşünmüyorum.
Yani diyor ki Game of Thrones'tan bana teklif gelirse bunu iki kere düşünürüm yani. Bunu anlamış olduk. <laughs> Peki hangi filmin yönetmeni olmak isterdin? Aslında bence bu soru birazcık da en sevdiğin film ne sorusuyla aynı gibi geliyor ama.
Ya Yenilmezler serisine bayılıyorum gerçekten. Ve o yönetmenin de hani her filmde böyle bir 10 saniyelik bir görünme durumu oluyor ya, bayılıyorum. Kesinlikle Yenilmezler'in yönetmeni olmak isterdim.
Peki. Bu sene 25 yaşındasın değil mi?
Evet.
Hayatında geride bıraktığın 25 seneden bir tanesine dönme şansın var. Ama o kadar acımasız değiliz. O bir seneye dönüyor, onu bir sene yaşıyor, tekrar geri günümüze dönebiliyor.
Evet, çok.
Çok güzel yani, ben bunu yapmak çok isterdim. Zaten gördüğünüz gibi <laughs> kendi istediklerimi <laughs> yazıyorum bazen soruları. Hangisine dönmek isterdin?
Benim çocukluğum çok güzel geçti ama net olarak hatırladığım bir yıl diye sorarsanız kesinlikle 2015, 18 yaşıma girdiğim dönem demek istiyorum. Hem kariyerimde de böyle ilk defa en ilkleri yaşadığım hem de çok güzel bir işte aile ortamımız vardı. Sonrasında sürekli kamplarda vesaire olduğumuz için işte biraz daha görüşemedik falan. Ama 18 yaşıma dönmek isterdim.
Peki, çok net oldu bu da. Bir süper güç seçebilseydin hangisini seçerdin?
Görünmez olmak isterdim galiba.
Ya, güzel.
Evet. Yok ya. Görünmez de olmak istemezdim.
İnsan şaşırıyor değil mi?
Çünkü neden?
<laughs>
Çok bu daha önce kendime de sorduğum bir soru aynı zamanda. Görünmez olmanın bir şeyi yok. Benim bir şey çıkarmam lazım. Ateş, <laughs> ne bileyim işte herhangi bir ateş çıkarmak isterdim herhalde. Yanmamak isterdim yani.
Aa, ilginç.
Evet, yanmamak isterdim.
İlginç, beklemediğim bir cevap oldu. Sadece klonlarınla dolu bir dünyada yaşasaydın nasıl olurdu?
Ya tahammül edemiyorum yani gerçekten. Benden bir tane daha benim benzerim var, kardeşim işte <laughs> Deniz. Biz bile aynı evde çok zorlanıyoruz. <laughs> Kesinlikle katlanamazdım.
Bu arada Deniz'e işbirliği için çok teşekkür ediyor.
<laughs>
Sevgilerimi gönderiyorum buradan.
Şimdi senden bir spor müsabakası seçmeni isteyeceğim. Herhangi bir spor müsabakası, tarihten olabilir, hani günümüzde kaçırdığın, gidemediğin olabilir ya da coğrafi koşullardan dolayı takip edemediğin olabilir.
Evet.
Tribünde takip edebileceğin, yerinde izleyebileceğin bir spor müsabakası olsa hangisini izlemek isterdin?
Muhammed Ali'nin maçlarını izlemeyi isterdim ya.
Çok güzel.
Kesinlikle Muhammed Ali. Hangi maçı olduğu önemli değil ama onu izlemeyi, canlı canlı görmeyi çok isterdim.
Tarihten yine az önceki sorum gibi ya da hani günümüzden bir sporcuyla tanışma imkanın var. Hangisini seçerdin?
Serena Williams.
Güzel.
Ayrıca tenisi de takip ediyoruz yani. <laughs>
Peki diyelim ki bu dönemde yaşamıyorsun. Yani 1997 yılında doğmadın. Herhangi bir yıl doğabilirsin. Herhangi bir dönemde yaşayabilirsin tarihte ya da gelecekte. Hangi dönemde yaşamak isterdin?
Bu çok zor bir soru oldu. Milat öncesi olabilir. Neden? Çünkü
Zorlukların kadını falansın herhalde. <laughs>
<laughs> birazcık öyle o da var. Şeyi çok merak ediyorum. Yani hayat çok zor ama gerçekten tatmak isterdim yani o duygu. Bu arada evet gerçekten zorlukların, yani zor şeyleri her zaman çok sevmişimdir ama hani şey istemiyorum. Cumhuriyet dönemi evet, işte Osmanlı dönemi merak ettiğim dönemlerden biri evet. Onun öncesi evet Selçuklu falan ama benim istediğim daha böyle öncesi ilkel hayatı ne kadar yaşanılabilirdi. Daha belki de zordu ama daha basitti bazı konulardan da. Daha karışıklık yok yani. O dönemleri merak ederdim yani.
Yırtıcı hayvanlar, mesela evin yok falan. Belamı arıyorum diyor yani kısaca.
Evet. Hayatımın özeti. <laughs>
Evet, bil bakalım kim bölümümüzde Dilara Bozan'ın çevresinden, ailesinden biri olabilir, arkadaşları olabilir, beraber yarıştığı sporculardan biri olabilir. Bir yakınıyla, yani şimdi yakını demek de birazcık çerçeveyi daraltıyor. Biriyle diyeyim, biz konuştuk ve kendisinden birkaç ipucu rica ettik. Bu arada ben bu ipucu aldığım kişiden aldığım ipuçlarını direkt birebir olarak size söylemiyorum. Yani bu kişi izlerken aa ben direkt böyle dememiştim diye düşünebilir. Çünkü hani onun konuşma diliyle yazarsam anlaşılır diye korktuğumdan biraz kendi kelimelerime çevirdim. Şimdi başlıyorum ilk ipucumla. Bu kişi diyor ki seninle tanışalı henüz 2 sene olmadı. Yani bu kişi henüz geride bıraktığımız 2 senedir senin hayatında ya da hani öncesinde hayatında değildi ya da son 2 sene bir müsabakada tanıştınız işte ya da biri vasıtasıyla tanıştınız bilmiyorum. Yani bir tanıdığın, bir yakının 2 sene değil, yaşasın.
Burcu Genç Beysülen. Gerçekten mi?
<laughs> Ödüm koptu bilecek diye. O yüzden böyle saçımla oynuyorum, sağa sola bakıyorum.
Ya.
Çünkü yüzünde şöyle bir ifade oldu. Tamam bildim ama Burcu değil.
<laughs> Aa.
Zaten tek tahmin istiyorum. Çünkü burada türetirsen yani istemeden sana aldanabilirim.
Tamam peki. Bulurum çünkü evet.
Evet. İkinci ipucuma geçiyorum. Bu kişi diyor ki biz seninle hep planlar yaparız ama bir türlü uygulayamayız.
Damla Türemen.
Değil.
Bu arada ilk soruya istinaden cevap verdim buna da.
<laughs> Çok mutluyum.
<laughs> İkinci soruya değil ama.
Şu an çok mutluyum. <laughs> Ödüm koptu çünkü ikinci soruda avlanmaktan nefret ederim ve bazen avlanıyorum. <laughs> Devam ediyorum. Üçüncü ipucunu da zaten artık bulacaksın. Çünkü burada çok spesifik bir şey söyleyeceğiz şimdi sana. Bu arkadaşın, artık arkadaşın olduğunu söyleyeceğim yani.
Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldu. <laughs>
Bu arkadaşın diyor ki her buluşmamız arabamızın çekilmesiyle biter.
Canan Kademli. <laughs> Aa, inanamıyorum. <laughs> Ya bu kadar bariz bir şey olamazdı. Bu arada Canan'ı niye düşünmedim? 2 yıl mı oldu?
1,5 sene oldu. O yüzden bilerek 2 sene dedi.
Evet yani şey olmadı tam kafamda. Mesela işte bir yandan da Burcu ablaya bakıyorum. Aslında 3 yılı neredeyse devireceğiz ama tam 2 yıl oldu mesela onunla.
<laughs>
Yani şaka gibi harika bu arada. Canancığım sağ olsun, çok uğurlu <laughs> gelir bana.
Canan zaten seninle tanışalı 1,5 sene oldu dedi. Ben dedim ki 1,5 seneyi böyle tık diye söylersem hemen bilecek.
Söylersen Canan derim direkt.
O yüzden henüz 2 sene olmadı <laughs> gibi topladım yani.
Ya. Canım benim. Çok net oldu.
Canan'a da işbirliği için çok teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz. Ve Sor Bana'nın son sorusu, totemin var mı?
Totemim çoktu. İşte eyelinerımı düzgün çekemediğimde, elimin titrediğinde o günle alakalı problem yaşayacağıma dair işte. Ya bizde birazcık katada dış görünüş önemli. O yüzden de makyajımla alakalı totemim vardı. Ondan sonra elbiseyle alakalı totemim vardı. Elbisem ne zaman sıkıntılı bir işte bir yerinde boya olsa, çıkaramıyor olsam o maç kesin güzel geçecek falan diyordum. Çünkü çok önem verdiğim için sürekli bir aksilikle karşılaşıyorum. Bakayım minderin kayması, tataminin kayıyor olması. Şöyle ki kayan tatamide benim elim ve ayaklarım çok terler. O yüzden performansımın %100'ünü gösteremiyorum. Ama iş odur ki çok daha kolay finale kalıyorum <laughs> ya da derece yapıyorum. Anlamadım. Zoru seviyorum <laughs> dedim ya herhalde orada. Öyle totemlerim vardı ama şu anda bu konuda kendimi arındırdım. Yani işte bir nazar beni geriyor. O konuda rahatsızım. Kafamda mesela kuruyorum. Totemleri de hep kafamda kurduğum ve sonucunda işte öyle olabilir olmayabilir diye psikolojik olarak kendimi etkilediğimi fark ettim. Hiçbir totemim yok. O gün rahatsız da olsam, elbisem işte ne bileyim, mesela şey vardı, çok özür dilerim. Kuşağımı bağlıyorum. Biri uzun kalıyor, birisi aşağıda kalıyor hafif hafif. Normalde denk durması gerekir. Yani bu seviyede bir sporcunun bunu yapması normalde bir hata, mümkün değil. Hep böyle yapardım. Baktım yorumlara işte YouTube'da şey yazıyor ya, kuşağını bile düzgün bağlamamış falan. Hayır arkadaşlar, onu ben bilerek öyle yapıyorum diyemiyorsun. Ondan da vazgeçtim. Sonuç olarak şu anda totemim falan yok.
Çok teşekkür ederiz Dilara Bozan. Muhteşem bir program oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok keyif aldım, çok eğlendim. Çok sağ olun beni ağırladığınız için.
Biz tekrar teşekkür edelim ve izleyicilerimize de tabii ki bir o kadar büyük teşekkürler bizlerle oldukları için.
Yarının Dünyası PARİBU sundu.
NTV Spor kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da tüm yayınlarımızın altına bekliyoruz. Bu arada ben yayınları kaçırıyorum, takip edemiyorum gibi sorunlarınız varsa da yoksa da mutlaka bildirimleri açın ki tüm programlarımız yayınlandığında ilk sizin haberiniz olsun.